Çocuklar, yarınlarımız. Bu yüzden bugünlerinden hepimiz sorumluyuz. Tüm dünyada yarınlarımızın öznesi çocukların yaşadığı sorunlardan biri de erken yaşta ve zorla evlilikler. Erken yaşta evlilik, on sekiz yaşından küçük kişilerin yaptığı evliliklerdir. Zorla evlilikse eşlerden en az birinin evlilik için rıza göstermediği, tam ve özgür iradesinin olmadığı evliliklere denir. Dünyada yaklaşık her beş kız çocuğundan biri on sekiz yaşından önce evlendiriliyor. Evlilik yaşı bazı ülkelerde on beş yaşın altına dahi düşebiliyor. Ülkemizde ise on altı ila on yedi yaşındaki evliliklerin sayısı her geçen yıl düşüş eğiliminde. TÜİK verilerine göre on altı ila on yedi yaşında evlendirilen kız çocuklarının oranı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı başta olmak üzere ilgili kurumların çalışmalarıyla iki bin iki yılından iki bin yirmi üç yılına yüzde yetmiş beş azaldı. Bu önemli çalışmaların biri İl Eylem Planları. iki bin on yedi yılından itibaren on altı ila on yedi yaşındaki evliliklerin Türkiye ortalamasının üstünde olduğu illerde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri koordinasyonunda tüm tarafların katılımı ve desteğiyle il eylem planları uygulanıyor. Erken yaşta ve zorla evliliklerin farklı nedenleri bulunuyor. Aileler yaşadıkları maddi zorluklar sonucunda ailenin ekonomik yükünü hafifletmek için çocuklarını okula göndermekten kaçınabiliyor, çocuklarının geleceğini maddi güvence altına almak adına onları evliliğe yönlendirebiliyor. Ayrıca aile içinde şiddet gören ya da şiddete tanık olan kız çocukları evdeki ortamdan kurtulmak için evlilik yolunu seçebiliyor. Toplumsal baskılarda erken yaşta ve zorla evliliklere sebep olabiliyor. Evde mi kalsın, el alem ne der, herkes bu yaşta evleniyor gibi kalıp düşünceler sebebiyle kız çocukları evlendirilebiliyor. Afet ve acil durumlarda dezavantajlı grupların karşı karşıya kaldıkları risk durumlarının arttığı biliniyor. Bu risklerden biri de erken yaşta ve zorla evlilikler. Bu tespitten yola çıkarak altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş depremlerinden sonra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koordinasyonunda deprem illerinde il eylem planları hazırlandı. Ayrıca seksen bir ilde İl Müdürlüğü personeli tarafından erken yaşta ve zorla evliliklerle mücadele odaklı farkındalık çalışmalarıyla depremden etkilenen vatandaşlarımız başta olmak üzere yüz yetmiş bin kişiye ulaşıldı. Erken yaşta ve zorla evliliklerin sonucunda özellikle kız çocukları sağlık sorunları, sosyal ve ekonomik sorunların yanında psikolojik sıkıntılar da yaşayabiliyor. Fiziksel gelişim tamamlanmadan yaşanan gebeliklerin anne ve bebek ölümleri, düşük, erken doğum gibi sağlık açısından riskli sonuçları olabiliyor.
Kız çocuklarının okulda olmaları gereken yaşta evlendirilmeleri eğitimlerinin önündeki engellerden biri. Kız çocuklarının eğitimlerine devam etmemesi ise gelecekteki iş fırsatlarını sınırlandırarak onları başkalarının maddi desteğine daha bağımlı hale getirebiliyor. Kız çocukları eğitim almadan, haklarını öğrenmeden, psikolojik ve sosyal gelişimini tamamlamadan evlendirildiğinde istismar ve şiddet riskiyle de karşı karşıya kalabiliyor. Yaşanan sorunlarla baş etme güçlüğü sonucunda psikolojik sorunlar ortaya çıkabiliyor. Erken yaşta ve zorla evlilikleri önleyerek çocuklarımızı hayallerinden koparmamak bizim elimizde. Erken yaşta ve zorla evliliklere tanık olduğunuzda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na, kolluk kuvvetlerine, CİMER'e ya da Cumhuriyet Savcılığına haber vererek çocuklarımızın ve tüm toplumun geleceğini değiştirebilirsiniz. Unutmayalım, çocukları korumak, geleceği korumaktır.